İkimizin şarkısı diye bir şey yok. Üçümüzün, beşimizin, yüzümüzün falan o şarkılar. Bizim sevgili olayına daha farklı şeyler katmamız lazım. Uzun uzun bakışmak değil mesela. Ya da yıllarca sevmekten bahsetmiyorum. Onun için bir mektup yaz. Mesela altına bir tarih at. Onu ne kadar sevdiğini anlat. Neden sevdiğini anlat. Kavga ettiğinizde o mektubu oku. Olmadı onu okut. Hiç olmuyorsa beraber okuyun. Çok uzun şeyler yazmaya gerek yok. Düşünüyorum öyleyse varım kadar kısa olmasın. Seni seviyorum çünkü yazmasın o cümlelerde. Çünküleri unuttum senden sonra yazsın. Seni sevmek için çünkülere ihtiyacım yok yazsın. Anlamazsa baştan yazarsın. Anlarsa baştan seversin. Giderse gidersin. Sakın kalma. Kalırsa öpersin. Öpersin saçlarından çünkü. Çünküler içinde sevmedin sen onu. Kısa cümlelerle sev onu. Seviyorum de sadece. Kısa cümlelerle sev onu. Seviyorum de sadece. Seviyorum.